Sakinledin mi biraz? O halde biraz deniz havası al istersen. Sağlıklı düşünmene yardımcı olur.
Alo. Merhabalar, avukat Levent Bey'le görüşecektim. Ben Türkan Kalender, evet görüşmüştük sizinle. Ee, evin satışı için konuşmuştuk. Gerekirse babanız için akıl sağlığı raporu alabiliriz demiştiniz. Sanırım bunu yapmak zorundayız. Talebimizi işleme alın lütfen. Heyet karşısına çıksın babam. Ben sizin yanınıza müsait bir zamanda uğrayacağım. Teşekkürler.
Kimle konuşuyordun?
Evin satışı için avukatla görüşmüştüm. Gerekirse babanın akıl sağlığı için rapor alırız demişti. Ben de talebi işleme koyun dedim.
Ya inanmıyorum ben sana ya. Gerçekten yapacak mısın bunu? Ya ben artık tanıyamıyorum ha seni.
Ya sen babamın yaptıklarını görmüyor musun Somer? Akıl alır gibi değil.
Asıl senin yaptığın akıl alır gibi değil. Türkan ne yaptığını bilmiyorsun.
Ben ne yaptığımın gayet farkındayım.
Öyle mi? O halde babanın akıl sağlığının da gayet yerinde olduğunu farkındasın. Ya bunca yaşanandan sonra sen babanın yüzüne nasıl bakacaksın? Nasıl baba diye geçeceksin karşısına?
Babam beni evladı olarak çoktan gözden çıkarmış ki zaten. Baba kız olarak birbirimizin yüzüne bakabileceğimiz hiçbir şey kalmadı bizim. Bak Müjgan'ı bir yanına aldı, Derya'yı bir yanına aldı. Yetiyor demek ki onlar ona.
Senin derdin Müjgan falan değil. Baban Kartal'la Derya'nın evlenmesine izin verdiği için yapıyorsun bunu ona.
Ya sen hala nasıl mantıkla yaklaşabiliyorsun? Nasıl normal karşılayabiliyorsun bunu ya? Nasıl?
Ya normal karşıladığım falan yok Türkan.
Derya'la Kartal'ın ilişkisini onaylamadığımı söylemiştim. Ama elden gelen bir şey yok. Yapacak bir şey yok. İki yetişkin insan. Ben de sineye çektim mecbur. Onlar da durumun gayet farkında Türkan. Ama göze almışlar her şeyi demek ki. Çünkü ortada büyük bir aşk var. E bize de kabullenmekten başka bir şey düşmez.
Ya tamam. Tamam sen kabullendiysen o zaman karışma kardeşimle benim aramdaki ilişkiye.
Ne demek karışma ya? Ne demek karışma? Sen babana deli raporu aldıracak kadar ileri gideceksin. Yok efendim evini falan sattıracaksın. Bana karışma diyeceksin öyle mi? Yok öyle bir şey. Ben senin kocanım Türkan. Ha tabii. Nikahımız olmadığı için şu anda bana bu şekilde bakıyorsun. Fakat biz geç bile kaldık, tamam mı? Yarın derhal en erken tarihe nikah günü aldıracağız. Ne var Selçuk? Tamam geleceğim şirkete. Kaçta görüşme? Tamam yetişirim. Hadi. Komik olan ne?
Yani sırf bana sözünü geçirebilmek için nikah kıyacağım diyorsun ya.
Nasıl anlarsan anla.
İrfan abi.
Günaydın abicim. Müdürüm kalkmadı mı?
İrfan? Heh. Buyur İrfan.
Ee, müdürüm bu size gelmiş.
Hayırdır? Vay be. Demek bunu da yapacaksın. Sonunda bu da oldu. İyi. Madem ki öyle, bekletmeyelim fazla.
İnanmıyorum ya. Ablam yapacağını yapmış.
Kızım söylesene ne oldu?
Hala ablam dediğini yapmış. Babama akıl sağlığı raporu için heyeti topluyor. Ya delirdi bu kız ya. Gerçekten kafayı yedi.
Ay başıma gelen. Adam kalpten gidecek. Abi. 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 Abi.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.